Değerli hazırın, saygıdeğer kongremizin başkanları, hocalarım, Kerkük'e hoş geldiniz. 22 yıl önceye kadar Türkçe okuyup yazmak bir yana, resmi kurumlarda Türkçe konuşmanın bile yasak olduğu bu şehrin bugün Türk sanatı, folkloru ve tarihini 12 ülkeden 60 katılımcıyla sunacağı uluslararası bir kongreye ev sahipliği yapması bizi ziyadesiyle mutlu etmektedir. Irak, namı diğer Mezopotamya, medeniyetlerin beşiğidir. Bu her zaman söylenen bir cümledir. Fakat bir eksiği vardır. Bu medeniyetler Irak'ta Türklerle başlamıştır. Irak'ta Türk kökenli Sümerler harfi icat etmişler, yazıyı icat etmişler, medeniyeti kurmuşlar ve ondan o günden bugüne kadar, yani yaklaşık 7000 yıldır Irak Türk medeniyetiyle bugüne bu hale gelmiştir. Irak'ın her köşesinde Türklere ait bir eser bulmak, her topluluğunda, sosyolojisinde Türk izini görmek, konuşmalarında bile Türkçe kelimelere tesadüf etmek kaçınılmazdır. Bırakın Türk geleneğini, bizim mevcut Türk geleneğini, biz hala Kerkük'te Sümer geleneğini yaşamaktayız.
Genelden özele gelince, Türkmeneli'nin her yerleşim merkezinde Türk sanatı, folkloru, tarihi capcanlı yaşamaktadır bugüne kadar. Bütün olumsuzluklara rağmen Irak'taki Türkmenler varlıklarını ve dolayısıyla kültürlerini korumuşlardır, devam ettiriyorlar. Hele Kerkük denince Türk dünyasında akan sular durur ve yerine derin ve ince bir hasret kalır. Kerkük, Türk dünyasının önemli kültür merkezlerinden biridir. Tam 1000 yıllık tarih karşısında canlı olarak durmakta, Atabeylerden, Selçuklulardan, İlhanlılardan, Celayirlilerden, Karakoyunlu, Akkoyunlulardan, Safavilerden ve son 400 yıllık Osmanlılardan ister istemez, ister somut, ister soyut kültür izleri görmekte mutluluk duyarız. Daha ötesi, biraz önce de anlattığım gibi halk arasında zaten Sümer ananeleri, gelenekleri hala devam etmektedir. Dünyanın en büyük, pardon, Doğu'nun en büyük şairi, Doğu'nun en büyük şairi Fuzuli bize göre Kerkük'te doğmuştur. Şimdi Azerbaycanlı kardeşlerim kafalarını öyle bir sallamaktalar. Ama bizim kanaatimiz öyledir. Divan Lügat-ı Türk Bağdat'ta yazılmıştır. Fuzuli Kerkük'te doğmuştur. Nesimi Bağdat'ta doğmuştur. Bu bizim için bir tartışma konusu olacaktır. Ancak şu anda biz sanatla ilgilendiğimiz için minyatür sanatı Uygurlardan Bağdat'a geçmiş, Bağdat'ta gelişmiş ve İstanbul'a gönderilmiştir.
Ne tesadüftür ki veya tevafuktur, Türk dünyasının en büyük folklor ve halk bilimcilerinden Ata Terzibaşı da Kerkük'te doğmuş, Kerkük'te yaşamış ve Kerkük'te vefat etmiştir. Türk dünyası halk bilimine 50'nin üzerinde araştırma ve kitap bahşetmiştir. 500'e yakın makalesi vardır. Dolayısıyla bu kongrenin Kerkük'te yapılması bizce bir tevafuktur, tesadüf değildir. Bunun için de ayrıca bir mutluluk yaşamaktayız. Bir başka mutluluğumuz da bu değerli kongrenin ve değerli katılımcılarının Türkmeneli Vakfı, Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı ve vakfımıza bağlı Zirve Araştırma Geliştirme Merkezi üzerinden yapılması bizim buna ev sahipliği yapmamızdır. Buradan Vakıf Başkanımız Doktor Turhan Keten'in adına ve şahsım adıma bütün katılımcılara, bütün misafirlerimize sonsuz teşekkürlerimi iletmek isterim. Ayrıca özel olarak bu organizasyonun baş mimarı bizim Sayın Profesör Doktor Ahmet hocamıza, Ahmet Aytaç hocamıza da ve maiyetindeki heyeti, Azerbaycan heyeti ve Türk heyetine de ayrıca teşekkürlerimi iletirim. Son bir teşekkürüm de tabii ki bu organizasyonda emek veren özellikle zirve merkezimizdeki emektarlara da teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Hamınızı Azərbaycan heyəti adına, Azərbaycandan gələn və Azərbaycandan çıxış eləyəcək heyət adına salamlayıram. Xoş gördük. Doğrudan da Kərkük bizim üçün ortaq dəyər mərkəzlərindən birisidir və Azərbaycan türkləri hər zaman Kərküklə fəxr etmişlər, Türkman adıyla fəxr etmişlər. Çünki biz də o ismi daşıyırıq. Fərqli bir ismimiz yox. Şəxsən mən özüm bir tərəkəmə obasındanam. Tərəkəmə elə ərəbcədə tərakimə, türkmənlər deməkdir. Mən də bir türkmənəm. Biz hamımız bir türkmənik yəni.
Qeyd eləyim ki, dövlətlərimizin harada yaranmasından asılı olmayaraq, yəni bu İraqda mı yaranmış, bu Anadolu'da mı yaranmış, bu Azərbaycanda mı, bu İranda mı, bu Orta Asiyada mı yaranmasından asılı olmayaraq dəyərlərimiz birdir və bu dəyərlər bizi birləşdirir və bu yaxınlarda mən hocamızla ilə girişdə görən kimi tanıdım. Azərbaycanda böyük bir forum keçirildi və həmin forumda buradan Türkmen elindən də çox alimlər, ictimai xadimlər iştirak edirdilər və qeyd edeyim ki, Azərbaycan hökuməti də bu məsələdə çox maraqlıdır. Çünki araşdırmaların aparılması, bilim adamlarının bu istiqamətdə görəcəkləri işlər əslində kimin harda olmasını deyil, kimin nə əsər verdiyini və dünyaya hansı qatqıda bulunduğunu göstərməkdədir. Füzuli bizdə bilirsiniz ki, Qarabağda böyük bir rayonlarımızdan birisini Füzuli rayonu adlandırmışıq. Niyə Füzuli rayonu adlandırmışıq? Çünki oradakı toplumların əksəriyyəti bayatdır. Yəni bayat türkmənləridir. Və ismi başqa bir yerə də verə bilərdik. Məhz ora vermişik. Çünki bayatların olduğu yerə vermişik. Əslində burada dün Ərbildə gəzdiyimizdə bir çox Türk əsərlərini, yəni üzdə qalan əsərlərin əksəriyyətinin Türk əsərləri olduğunu gördük və Türkmen əsərləri olduğunu gördük və inanıram ki, bu simpozium əslində bu 19-cu Türk sanatı, tarihi və folkloru simpoziumu belə əsərlərin öyrənilməsi və təqdimatı üçün çox yaxşı bir platformadır. Mən Türkmen Eli, yəni Vakfı rəhbərliyinə bu simpoziumun Kerkükdə keçirilməsini yəni təşkil eləyən, düzdür, bizim üçün doğrudan da çətin oldu gəlmək, birbaşa gəlməkdə çətinliyimiz yarandı. Amma hər birimiz, hələ qalan da çoxdur, yəni onlar da, yəni bu onlayn hibrid formatda çıxış eləyənlərin əksəriyyəti gəlmək də istəyirdilər. Amma burada olmaqdan çox sevincliyik və bunu bizim üçün təşkil etdiyiniz, özü də Azərbaycanın tanınmış bir aliminə, elə bir alim ki, Azərbaycandakı ərəb Əlifbası ilə yazılmış kitabələrin ondan yaxşısı, yaxşı bilicisi hələ gəlib keçməmişdir Azərbaycanda. Əjdər Ələsgərzadəyə həsr olunması doğrudan da bizi çox məmnun etmişdir. Çox sağ olun. Əhməd Hoca, sizə xüsusi minnətdarlıq eləyirəm. Bizim Türk dünyası adına dünyada gördüyümüz işlər davamlı olsun. Bir yerdəyik və simpoziuma uğurlar arzulayıram. Çox sağ olun.
Değerli misafirlerimiz, kıymetli katılımcılar, herkese can gönülden ve muhabbetle, saygıyla selamlıyorum. Zirve Merkezi adına, arkadaşlarım adına hepinize diyelim hoş geldiniz tekrar. 19. Türk Dünyası Kültür ve Sanat ve Tarih Kongresi'nde Kerkük'te olması sizlerle birlikte düzenlenmesine büyük onur diyoruz. Bu bizim için bir şereftir. Kerkük'ü tanıtmak Türk milletine. Bu kongrede Türkiye'den ve Azerbaycan'dan teşrif eden saygıdeğer konuklarımız, varlığınız bizlere güç ve moral vermişti. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Zirve Merkezi, Zirve Araştırma Geliştirme Merkezi olarak bugüne bu kongresini başarıyla geliştirmesine üstlenmişi olmakta gurur duyuyoruz. Merkezimiz kuruluşundan bu yana bilim ve kültür ve eğitim alanında sayısız faaliyetlere imza atmıştı. Ve Türkmen toplumuna hizmetine devam etmekte devam edecekti. Bizim muhtelif faaliyetler yapmıştık. Seminerler olsun, paneller olsun yapmıştık. Aynı vakitte biz burada merkez basmışık dergi. Derginin adı Irak İnsani Bilimler Dergisi. Bu yayınlanmaktadır. Ayrıca bir dergi, Gökler Dergisi. Bu üçüncü basını adedi basılmıştı inşallah.
Sayın hocalarım, değerli misafirlerimiz, bugün burada dünyanın birçok noktasından akademisyenin değerli katkılarıyla gerçekleşecek 19. Türk Sanatı, Tarihi ve Folkloru Kongresi'nin açılışı için bulunuyoruz.
Türk tarihi kronolojisi, günümüzdeki Türk halklarının ve yabancı halkların arasında Türk dilini konuşmuş olan Türk topluluklarının ortak tarih çizelgesidir. Binlerce yıllık geçmişinde Türkler kurdukları devletlerle çok geniş coğrafyada hüküm sürmüşler ve dünya tarihine mühürlerini vurmuşlardır. Türk sanatı, Türklerin Türk coğrafyası olan Anadolu topraklarına gelişlerinden itibaren günümüze kadar geçen süre içerisinde bu coğrafi bölgede oluşturdukları tüm görsel sanat eserlerini tanımlamak amacıyla kullanılan bir terimdir. Türk kültürünün çok önemli bir kısmını geleneksel Türk sanatları ve sanat üslupları oluşturur. Geleneksel sanatlar toplumların kimliğini şekillendiren ve kültürel mirası koruyan önemli unsurlardır. Bu sanatlar tarih boyunca nesilden nesile aktarılmış ve toplumsal değerlerin, inançların ve geleneklerin bir yansıması olmuştur. Halk bilimi veya folkloru bir ülkede veya bölgede yaşayan halkın kültür ürünlerini, sözlü edebiyatını, masallarını, mitlerini, efsanelerini, atasözlerini, şiirlerini, şakalarını, törelerini, inançlarını, mutfağını, müziğini, oyunlarını inceleyerek bunların birbirleriyle ilişkilerini belirten, kaynak, evrim, yayılım, değişim, etkileşim ve benzeri sorunlarını çözmeye, sonuç, kural, kuram ve yasalarını bulmaya çalışan bilim dalıdır. Bunlardan her biri tek başına veya bir arada bir folklor eseri veya geleneksel kültür ifadesi olarak kabul edilir. Folklor, biçim kadar önemli olduğu gibi bu eserlerin bir bölgeden diğerine veya bir nesilden diğerine aktarılmasını da kapsamaktadır. Kongremiz, Türk sanatı, tarihi ve folkloru hakkında sunulan bildirilerle üstlendiği misyon ve vizyonu geleceğe taşıyacak yeni kaynaklar oluşturmaya devam edecektir. Önümüzdeki iki gün bildirilerimiz, karma sergilerimiz ve hocalarımızın atölye çalışmaları sizlerin ilgilerinizle daha da zenginleşecektir. Bildirilerini yüz yüze veya online olarak sunacak hocalarımızın sizleri bilgilendirecek önemli konuları ilgiyle izleyeceğiniz düşüncesindeyim. Her yıl yeni bir ülkede ve farklı bir coğrafyada katılımcıları ile Türk kültürü, tarihi ve sanatını, folkloruna katkılarını katlanarak artan yeni araştırmalar ve bulgularla zenginleşen kongremize hoş geldiniz, saygılarımla.
Tarihi ve Folkloru Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz. Tabii Makedonya'dan, Türkiye'den ve diğer ülkelerden konuklarımız da online ortamda şu an bizi dinliyorlar. Araştırma merkezi olarak biz yılda 4 farklı kongre gerçekleştiriyoruz.
Ve mümkün olabildiğince de bu kongreleri evladı Fatihan olan Türk yurtlarında yapmaya gayret ediyoruz uzun yıllardır. Tabii bu etkinliklerin öncülüğünü de Azerbaycan ve Türkiye birlikte yürütüyor yıllardır. Bu kez 2025. yılında 19. Uluslararası Türk Sanat Tarihi ve Folkloru Kongresi Allah nasip etti. 1000 yıllık Türkmen yurdu Kerkük'te gerçekleşiyor. Tabii geçmişte Ceyhun Nehri ile Hazar Denizi arasında yaşayan Oğuz boylu Türkmen yurdu Kerkük önemli bir yer. Yani sadece hani Osmanlı'dan sonra Türkmenlerle irtibatlandırılan Kerkük diye filan bilinir ama aslında Harzemşahların yıkılışından bu yana, yani yaklaşık 1000 yıldır Türkmen yurdu olan bu topraklarda Tuğrul Bey'in askerleri olan, Yavuz Sultan Selim'in yiğitleri olan, 4. Murat'ın arslanları olan Türkmenler, yani Gökbörülerin yurdu burası. Kerkük'e yanlış bilmiyorsam Mustafa Ziya Bey beni düzeltsin. Gökyurt da deniliyor değil mi? Yani Gökbörülerin Gökyurdu burası. Onun için önemli topraklar. Ve tabii ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük hayalidir Musul Kerkük. Dolayısıyla bu coğrafyada etkinliğimize Azerbaycan'dan, Türkiye'den, Kerkük'ten, Kuzey Makedonya'dan, Rusya'dan, Bulgaristan'dan, Arnavutluk'tan, İran'dan, yani belki birkaç ülke daha var ama hatırlayamadım şu an. Bir aşağı yukarı 9-10 ülkeden bilim adamlarının katıldığı, Gagavuzya'dan, Moldova'dan bilim adamlarının katıldığı 2 gün sürecek bir etkinlik bu. Tabii ki Azerbaycan'ın görkemli alimi Profesör Doktor Ajdar Aleskerzade anısına düzenleniyor. Kendisini de buradan minnetle, duayla anıyoruz. Küçük çaplı da geleneksel Türk sanatlarından oluşan bir sergimiz yine etkinliğimizde var. Tabii Türkmeneli Vakfı ve Zirve Araştırma Merkezi bu yılki kongrenin ev sahipleri. Dolayısıyla ben Dün buraya geldiğimizde sağ olsunlar müthiş bir ev sahipliğiyle bizi karşıladılar ve dün Kerkük Üniversitesi'nde çeşitli ziyaretler gerçekleştirdik. Sayın Doktor Mustafa Ziya Bey'in önderliğinde. Şunu heyecanla sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bundan sonra etkinliklerimizde artık Kerkük Türkmenleri de var. Kerkük Üniversitesi'nin logosu, Türkmeneli Vakfı'nın logosu, Zirve Araştırma Merkezi'nin logosu, Sayın Dekanların dünkü yaptığımız görüşmelerden ve Sayın Vakıf Başkanı Turan Bey'in ve Zirve Araştırma Merkezi Başkanımızın olurlarıyla, izinleriyle bundan sonra bu kurumların logoları da artık etkinliklerimizde yer alacak. Ailemiz her sene Türk dünyası adına biraz daha genişliyor ve büyüyor. Ben bu vesileyle Türkmeneli Vakfı'nın değerli başkanı Turan Bey'in şahsında hayatımda tanımaktan onur duyduğum çok müstesna isimlerden birisi oldu. Doktor Mustafa Ziya Bey'e, başta Mustafa Ziya Bey olmak üzere Zirve Araştırma Merkezi'nin müdürü Profesör Doktor Niyet İsmail Taha Bey'e huzurlarınızda özel teşekkür etmek istiyorum. Onların liderliğinde, onların ev sahipliğinde gerçekleşti. Profesör Doktor Osman Kunduracı Hoca'nın selamlarını iletiyorum. Çok yakın bir akrabasını kaybetti. Bugün onun cenaze işleriyle uğraştığı için bu sabah açılışa katılamadı.
Sayın Kongre üyeleri, katılımcılar, sizi Kuzey Azerbaycan'ın çok doğma olan Irak Türkmen eline saygı ve selamlarımızı getirmişik. Sözlerime Ulu Önder Haydar Aliyev'in kıymetli bir sözüyle başlamak istiyorum. Azerbaycan'ın bağımsızlığının korunmasında, gelişmesinde istisna rol oynamış, daima xalqına dayanmış ve xalqına destek olan bir ulusal lider olarak Haydar Aliyev şöyle demiştir. Sonralar tarihi araştırmalarımda gördüm ki, Güney Azerbaycan, Kuzey Azerbaycan ve Irak Türkmenleri tek bir bütünün parçasıdır. Həqiqətən də biz bir parçayız. Azərbaycan xalqı 70 yıl əsarətdən sonra bağımsızlığını qovuşmuş, kurulan bağımsızlıq Azərbaycan dövləti yaxın və uzaq ölkələrə ekonomi, ədəbi və kültürel ilişkiləri kurmuşdu. Diclə Fərat kıyılarını yer alan Irak Cumhuriyyəti ilə Azərbaycan Cumhuriyyəti arasında kültürel ilişkilər əsasən 1991-ci yılından itibaren şəkillənməyə başlamışdır.
Irak Kerkük geleneklerini, folklorunu, müziğini ve daha fazlasını Azerbaycan-Irak Dostluk Derneği Başkanı Yardımcısı Filoloji Bilimler Doktoru ve Profesör Gazanfer Paşayev'in 1962-75. Yıllarda Irak'ta yaptığı seyahatler, halk folkloru ve dil üzerine kaleme aldığı 6 Yıl Dicle Ferhat Kıyılarında adlı eseriyle ve onun saysız hesapsız eserleriyle 1991. ilde yayımladığı Irak Türkmen folklorundan örnekler başta olmak üzere çok sayıda çalışmalarından biz Irak'ı öğrenmiş, daha yakından öğrenmiş olduk. Henüz 12. Yüzyılda yaşamış, yaratmış olan Azerbaycan'ın böyük şairi Həqani Şirvaninin Bağdat'ı övdüyü, anlattığı şiirinden Qazanfər Paşayev kendi əsərində də şu beytlərə yer vermişdi. Onun hər tərəfi bir gülistandır, nəzəri cəlb edən bağdır, bostandır, toprağı çəməndir, onun bahar, qış, çayların üstündən köprü salınmış. Əlbəttə ki, bu 12-ci əsrdən hələ ondan da öncə Azərbaycan xalqı ilə İraqlar, Türk, Rum elindəki türklər, Anadolu'dakı türklərlə, Güney Azərbaycanla olan əlaqələrimiz bizim hep folklorumuzda, müziyimizdə canlanmışdır. Əlbəttə ki, yapılan iş, çəkilən əmək kolay-kolay unudulmaz. İz buraxmaqdan kaybolmaz. Sözün, sanatın, yaradıcı əməyin, iyiliyin və insanlığın qiymətini bilən insanlar yaşadıkca bu əməklər minnətlə anılacaktır. Bugün isə nəsibimizə düşən İraq Kərkükdə gerçəkləşdirilən və Azərbaycanın mərhum epiqrafçı alimi Professor Əjdər Ələsgərzadəyə armağan olunan 19-cu Uluslararası Türk Sanatı Tarihi Folkloru Konqresinə qatılmaq nəsibimiz olmuşdur. Bu uluslararası kongrenin gerçəkləşməsinə sağlayan qədim dostumuz, qardaş Türkiyə Cumhuriyyətinin Aydın Adnan Menderes Universitetinden Doçent Doktor Ahmet Aytaç'a derin teşekkürümü sunuyor. Gelecekte ortak bilimsel çalışmalarımızda başarılar diliyorum. Umuyorum ki bilim yolunda attığımız her kutsal addım gelecek nesiller için örnek teşkil edecektir. Sonuçta diyorum ki inşallah bir gün Güney Azerbaycan'da olacak kongremize katılmak niyetiyle herkese başarılar dilerim.